Merhabalar arkadaşlar, AliusluOnline kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, video video serisine devam ediyoruz. Etsy nedir ve Etsy giriş, Etsy giriş videosu şeklinde devam ediyoruz. Şimdi sizlere anlatmak istediğim konu Etsy'de e, ücretsiz free listing nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar e, Etsy'de kırk adet ücretsiz ücretsiz listeleme yapabiliyorsunuz. Şimdi o linki göstereceğim. Şimdi e, nasıl kayıt yapılır, nasıl kayıt yapılır, nasıl e, eklenir oradan göstereceğim. Kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarda bulunmayı unutmayınız. Eklemiş olduğum en son video Etsy nedir kanalın Etsy nedir videosudur. iki dakika oldu ekleyeli. Bunu da e, ta, buradan takip edebilirsiniz. Abone olursunuz, yorum yaparsınız, beni mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar Etsy'de Etsy sayfasına giriş yaptık. Ondan sonra şöyle bir e, Gmail, bir saniye arkadaşlar. Gmail'e gidelim. Referans linkiyle nasıl üye olunur onu göstereceğim. Şimdi bu referans linkini isterseniz tıklayabilir, isterseniz buraya yazabilirsiniz. Bu benim referans linkim. Buraya, buraya, bu referans linkiyle üye olduğunuz zaman size otomatikman kırk adet ücretsiz öge ekleyebileceksiniz. Öge eklemek ne demek? Ücretsiz öge eklemek yani post açmak. Bir satış için ürün ek-, eklemiş olduğunuz ürünü satışa sunmanız demek. Burada vermiş olduğum linkle üye olduğunuz zaman kırk adet ücretsiz üye ekleyebileceksiniz. Ki kırk adet de bana ücretsiz olarak ürün eklememi sağlıyor. Etsy nedir? Etsy'de otuz dört milyondan insanın, otuz dört milyondan fazla insanın başka hiçbir yerde bulamayacakları şeyler için alışveriş yaptığı benzersiz yaratıcı ürünler için küresel pazar yeridir. Online çevrimiçi pazar yeridir. <clears throat> Satmanın maliyeti ne kadardır? Dükkan, dükkan açmak kesinlikle ücretsizdir. İşlemler, işlemler ürün satıldıktan sonra satış başına devam eder. Satış başına devam eder. Sadece yüzde beştir. dört ay boyunca bir ögeyi listelemek sıfır nokta yirmi senttir. Yani yirmi, yirmi dolardır. sıfır nokta yirmi A B D dolardır. İlk kırk ilanınız ücretsizdir. Yani bu referans linkiyle üye olduğunuz zaman videonun altında da ben bunu ekleyeceğim. Oradan devam edebilir ve kırk adet ücretsiz ürün ürünleri postalayabilirsiniz. Yani ekleyebilirsiniz, post yapabilirsiniz. Şimdi mağazamıza gidelim. Bir dük-, bugün bir dükkan açtık. Bir dükkan açacağız. Şimdi bu ücretsiz referans linki videosu bu kadar. Bundan sonraki e, şekilde devam edeceğim. Ama bu sadece e, Linki tıklayarak ücretsiz olarak kırk adet ürün ekleyebilirsiniz. Müşterilerinize sunabilirsiniz. Bunun serisi olarak devam edeceğim. Nasıl mağaza açılır ve neler yapmamız gerekiyor onlara devam edeceğiz. Bu link, bu video yaklaşık dört, dört, dört dakika gibi sürecek. Hani dört dakika içerisinde Etsy'de ne vardı bunları göstereceğim. Hani Etsy satış takımlar, formlar, bunların hepsini tek tek inşallah ele alacağız. Bu video bu kadar. Bundan sonraki videoların haberdar, videolardan haberdar olabilmeniz için kanalımda kanalımdaki butonu abone olmayı ve bildirimleri açıp açmayı unutmayınız. Siz, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdilik bu kırk adet ücretsiz free listing videosu bu kadar. Bundan sonra bir dükkan açacağız ve devam edeceğiz.